Efendim merhabalar, ben Nuriye Ataseven. Diyanet Televizyonu ekranlarında israfsız Ramazan sofralarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bugün yarenler çorbası yapacağız. Oldukça güzel olan bu çorbanın buyurun malzemelerini görelim. Yarım çay bardağı zeytinyağı, iki adet orta boy soğan, üç adet patates, dört su bardağı et suyu veya üç su bardağı su, iki su bardağı süt, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı silme karabiber. Üzeri için iki çorba kaşığı zeytinyağı, bir çay kaşığı toz kırmızı biber. Patateslerimizi ve kuru soğanlarımızı iri iri doğruyoruz. Zeytinyağımızı tencereye alıp soğanları ve patatesleri sote yapıyoruz. Sotelenmiş sebzelerin üzerine tuzunu ve suyunu ilave ediyoruz. Kapağını kapatıp sebzelerimizin pişmesini bekliyoruz. Haşlanmış patates ve soğanımızı blenderdan geçiriyoruz. iki bardak soğuk süt ilave edip blenderdan geçirmeye devam ediyoruz. Çorbamızın tuzunu, karabiberini, zeytinyağını ilave ederek karıştırıyoruz.
Ayrı bir yerde tavamıza zeytinyağını alıp iyice kızdırıyoruz. Tavanın altını kapatıp toz kırmızı biberini ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. Servis tabağımıza aldığımız çorbamızın üzerine sosumuzu gezdiriyoruz. Yarenler çorbamız hazır. Afiyet şifa olsun.